Selamlar, Ekrem Yörükoğlu ben, Ahenk Ofis'ten. Ee, bir emlakçının başarılı olduğunun kanıtı şu tür bir telefon almasıdır. Ee, merhaba Ekrem Bey, evimi siz satın veya kiraya verin. Yani bir emlakçının soğuk aramada e, evet e, sahibinden ilanlarda evi satanı arayıp e, onu ikna etmesi metotsal e, bir yöntemdir ama asıl olan emlakçının başarısını gösteren benim evimi siz satın denmesidir. Allah'a şükür sanırım Türkiye'de en kısa sürede e, bu mertebeye gelebildim. Bu mesleki ilerleyişte Tülin ve Sinem Öziçler, Öziçler kardeşlerin desteği ve e, nasıl diyeyim, hani sergeni serbest bırakırsınız ya, fazla sıkarsanız <laughs> yedek kalır. O yüzden beni serbest bırakmaları ve kendi yöntemlerini geliştirebilmem bunda etkili oldu. Gerçekten kıvançlıyım. E, çünkü bu tür telefonlar alıyorum. E, bu tür kısa sürede bu tür telefonlar almak gerçekten hani başarılı olduğum bir konu varsa o da insanların güvenini kazanmak ve asla yalan söylememek olarak e, anlatabilirim. Böyle başladım. Böyle de yalansız devam edeceğim. Umarım çizgimiz hiç bozulmaz ve iyi işlere imza atarız. Ee, bu saat oldu. Hala sitemdeyim. Uzmanlık alanı çalıştığım sitemin spor salonunda, saunasında, havuzunda, köpek oynama kumunda, her yerdeyim. Beni farklı kılan bu. Sadece evi satıp kiralayıp bırakmıyorum. Ondan sonraki tüm süreçleri de yönetiyorum. Mesleğe kuzeyli yeni bir bakış açısı getirmek için yapıyorum bunları. Selamlar. Ee, köy Zekeriyaköy'de yolu herkesin benimle kesişecek. Herkese yardım edeceğiz. Hoşça kalın.